Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ise ikinci ünitemiz olan DNA ve genetik kod ünitesini işleyeceğiz. Hep beraber özet şeklinde üzerinden geçeceğiz. İlk bölümümüz olan DNA ve genetik kod bölümüyle isterseniz yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Önce bilmemiz gereken bir kavram var. İsterseniz ondan başlayalım. Arkadaşlar hepimiz az çok anne ve babalarımıza benziyoruz değil mi? İşte anne ve babalarımızdan bazı özelliklerini almamızı sağlayan yapılara biz kalıtsal materyal veya kalıtsal madde diyoruz. Bunlara genetik yapıda diyebiliriz. Kalıtsal materyal veya kalıtsal madde diyoruz arkadaşlar. Peki nedir bu kalıtsal materyaller? Nedir? Kromozom, DNA, gen ve nükleotit ve bunun içerisinde bulunan maddeleri biz kalıtsal materyal diyoruz arkadaşlar. Peki şimdi hızlıca açıklamalarına geçmeden, ayrıntılarına inmeden ben bunları büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe sıralamak istiyorum. Çünkü sorularda, kaynak kitaplarda sık sık karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. En büyük arkadaşlar bu kalıtsal materyaller arasında, genetik materyaller arasında en büyük madde kromozomdur. Sonra DNA gelir. Ardından gen ve en küçük yapı ise nükleotittir. Arkadaşlar öncelikle bunu vermek istedim. Sorularda bize küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralamamız istendiğinde bu sırayla sıralayabiliriz. Hatta bunu ne yapmıştık? Kedi geni olarak kodlamıştık. Hatırlarsınız. Kedi geni şeklinde kodlamıştık. Kromozom, DNA, gen ve nükleotit şeklinde de aklınıza bunu kazıyabilirsiniz isterseniz. Şimdi kromozomdan başlayalım arkadaşlar. Kromozom nedir? Arkadaşlar bildiğimiz gibi DNA hücre bölünmesi öncesinde kendini eşler değil mi? İşte bu eşleme sırasında ne yapıyor arkadaşlar? DNA kısalıp kalınlaşıyor ve protein kılıf giyiyor. İşte DNA'nın kısalıp kalınlaşarak protein kılıf giymiş halini biz ne diyoruz? Kromozom diyoruz arkadaşlar. Peki kromozomun nasıl bir özelliği var? Arkadaşlar kromozom tüm canlılarda farklı farklı sayılarda bulunuyor. Mesela insanlarda 46 kromozom varken eğrelti otunda 500 kromozom var. Farede 42 kromozom bulunur. Dolayısıyla farklı canlılarda farklı kromozom sayıları görülebiliyor. Ancak her zaman mı? Hayır. Aynı sayıda kromozom taşıyan farklı tür canlılar da var. Mesela insan ve moli balığı gibi. İnsanda da 46 kromozom varken moli balığında da yine 46 kromozom mevcut. Şimdi bunları hızlıca isterseniz bir yazalım. İnsanda kaç kromozom var dedik? 46 kromozom. Moli balığı Yine 46 kromozoma sahip. Eğrelti otu 500 kromozoma sahip. Şimdi arkadaşlar şuradan bakarak ben birkaç tane çıkarım yapacağım. Bu da karşımıza çıkan soru tarzlarından bir tanesi. Şimdi insanda 46 kromozom var. Moli balığında da 46 kromozom var. Peki insanla moli balığı arasında bir akrabalık ilişkisi mevcut mu? Tabii ki değil, değil mi? Dolayısıyla şunu diyoruz. Kromozom sayısı akrabalık ilişkisi göstermez. Yani iki canlının kromozom sayısı aynı diye bu iki canlı kesinlikle birbiriyle aynı türdür veya akrabalardır diyemeyiz arkadaşlar. Bu bir. İkincisi şimdi tekrardan insana bakalım. İnsanın 46 kromozoma sahip. Eğrelti otuna bakalım. Eğrelti otu 500 kromozoma sahip. Bayağı bir fazla bize göre değil mi kromozom sayısı? Peki eğrelti otu insana göre daha mı gelişmiş bir canlıdır? Tabii ki değildir arkadaşlar. Dolayısıyla insanın daha fazla kromozom sayısına sahip olmasına rağmen bizden daha gelişmiş bir canlı değildir. O zaman şunu diyebilir miyiz? Kromozom sayısı gelişmişlik göstermez arkadaşlar. Kromozom sayısı ne göstermez? Gelişmişlik göstermez. Veya gelişmiş düzeyini ispat etmez de diyebiliriz buna. Son çıkarımım buradan arkadaşlar, o da şu. Mesela insanlar tamamı 46 kromozomlu. Bütün eğrelti otları 500 kromozomlu olmak zorunda. Bütün fareler 42 kromozomlu olmak zorundadır. Öyleyse arkadaşlar biz şunu diyebilir miyiz? Aynı türün bütün bireyleri eşit sayıda kromozom sayısına sahiptir, değil mi? Bu da üçüncü çıkarımımız. Aynı türün bütün bireyleri eşit kromozom sayısına sahiptir diyoruz ve kromozom kısmını burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu üç çıkarım bizim için önemli. Az önce de bahsettiğim gibi sıkça karşımıza çıkacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Ve gelelim DNA'ya. DNA nedir arkadaşlar? Bir uzun ismiyle deoksiribo nükleik asit. Deoksiribonükleik asittir ve ismini yapısında bulunan deoksiriboz şekerinden alır DNA arkadaşlar. Peki görevi nedir DNA'nın? DNA hücrenin ise içerisinde çekirdekte bulunan yönetici moleküldür arkadaşlar. Yönetici moleküldür.
Peki nasıl bir yapısı vardır DNA'nın? Çift zincirli sarmal bir yapısı vardır DNA'nın. Çift zincirli sarmal bir yapısı. Çok karşımıza çıkmaz ama bilmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Peki bu DNA'nın çift zincirli sarmal yapısını ilk bulan bilim adamları kimlerdi arkadaşlar? Bundan bahsettik diye hatırlıyorum daha önce. Kimlerdi? İki tane bilim adamımız vardı. James Watson ve Francis Crick isimli iki bilim adamı DNA'nın sarmal ve çift zincirli yapıda olduğunu bulan ilk bilim adamlarıydı. Burası da önemli bir nokta bizim için arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Gelelim gene. Gen arkadaşlar. Nedir gen? Gen aslında arkadaşlar sorularda bize şu şekilde çıkar. DNA'nın görev birimidir. Görev birimidir. Gen DNA'nın görev birimidir. Bunu karıştırmamak için şuradaki G harfini genin G'si ile ilişkilendirebiliriz arkadaşlar. G görev birimi şeklinde unutmamak adına. DNA'nın görev birimidir arkadaşlar. Peki nedir gen temelde? Arkadaşlar DNA parçalarıdır. Yani şöyle ben DNA'yı düşündüğümde şu bölgeyi mesela şu bölgedeki gene aldığım zaman, parçayı aldığım zaman bu parçaya arkadaşlar ben gen diyebilirim. Bunu da unutmuyoruz. Öyleyse DNA parçaları diyebiliyoruz gene. Peki arkadaşlar genin önemli özelliklerinden bir diğeri ne? O da şu arkadaşlar, bizim bütün kalıtsal özelliklerimiz genlerde şifrelenir. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Bütün kalıtsal özelliklerimiz genlerde şifrelenmektedir diyoruz arkadaşlar. Ve son olarak nükleotitten bahsedeceğiz sizlerle. Nükleotit en küçük yapı birimidir ve buna biz DNA'nın yapı birimi diyoruz. İşte az önce bu görev birimindeki G ile geni ilişkilendirmemin sebebi buydu arkadaşlar. Yapı birimiyle görev birimini karıştırmamak adına genin görev birimi, nükleotidin ise DNA'nın yapı birimi olduğunu bilmemiz gerekiyor bizim. Peki nükleotitler arkadaşlar ne yaparlar? Nükleotitler belli sayı ve sırada birleşerek kimleri oluştururlar? Genleri oluştururlar arkadaşlar. Peki nükleotitlerin yapısında neler vardır? Burası çok önemli. Arkadaşlar bir nükleotidin yapısında bir fosfat, Bir şeker, bir de azotlu organik baz vardır arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bir nükleotidin yapısında bir fosfat, bir şeker ve bir azotlu organik baz mevcuttur. Öyleyse 10 nükleotit olduğunu düşünün. 10 nükleotidin içerisinde 10 fosfat, 10 şeker, 10 da azotlu organik baz olacaktır diyoruz. Bunu kesinlikle aklımızdan çıkarmıyoruz. Şimdi gelelim şu azotlu organik baz kısmına. Arkadaşlar azotlu organik baz nedir? Azotlu organik bazlar 4 tanedir. Adenin, timin, guanin ve sitozin bazlarıdır arkadaşlar. Ve bu bazlar nükleotide ismini verir. Yani bir nükleotidin içerisinde az önce söylediğim gibi mesela bir nükleotitte bir baz var değil mi? O baz eğer adenin bazıysa o nükleotidin ismi adenin nükleotit olarak adlandırılır. Veya işte o nükleotitteki baz guanin bazıysa o nükleotit guanin nükleotit olarak adlandırılır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi son söylemek istediğim bu noktada şu var arkadaşlar. Şimdi bu nükleotitler neydi? Genleri oluşturuyordu. Genler DNA'yı oluşturuyorlardı. Şöyle bir DNA zinciri çizecek olursak eğer, şöyle bir DNA zinciri çizecek olursak bu nükleotitler belli bir kurala göre birbirlerinin karşısına dizilirler DNA zincirinde. Mesela buraya adenin bazı geldiği takdirde karşısına kesinlikle timin bazı gelmelidir. Veya buraya guanin bazı geldiğinde kesinlikle sitozin bazı karşısına gelmelidir. Aynı şekilde bu tarafa sitozin geldiğini düşünürsek karşısına bu sefer guanin bazının gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Guanin nükleotidinin gelmesi gerekiyor. Özür diliyorum. Şimdi peki arkadaşlar bunun gelmediği durumlar olabilir mi? Evet olabilir. Ona mutasyonlar konusunda değineceğiz. Şimdilik bu kadarını bilmemiz bizim için yeterli. Son bir madde anlatacağım. Arkadaşlar bununla alakalı ondan sonra DNA eşlenmesine geçeceğiz. Arkadaşlar adenin ve timin arasında ve guanin ve sitozin arasında zayıf hidrojen bağları bulunur. Ve adenin ve timin arasında ikili bağ, guanin ve sitozin arasında ise üçlü bağ mevcuttur arkadaşlar. Bu da kesinlikle aklımızdan çıkarmamamız gereken bir diğer madde diyoruz ve bir diğer bölümümüz olan, bir diğer başlığımız olan DNA eşlenmesi kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi DNA eşlenmesini belli aşamalar halinde anlatacağız size. Arkadaşlar DNA eşlenmesi her şeyden önce DNA'nın kendini kopyalamasıdır. Bizim bunu bilmemiz gerekiyor. DNA kendini nasıl kopyalar? Şu şekilde kopyalar arkadaşlar. DNA ilk önce ne yapması lazım? Çift zincirliydi ya. O iki zincirin ayrılıp yeni zincirlerin oluşması lazım DNA'nın kenarında. İşte bu karşılarına. İşte bu aşamalar şu şekilde gerçekleşiyor. İlk aşamamız şu. Arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi adenin, timin ve guanin sitozin arasındaki bağlar var değil mi? Öncelikle bağların kopması lazım. Bağlar ne yapar? Kopar arkadaşlar. Bağlar kopar. Devam ediyorum. Bir diğer aşama, ikinci aşama. Bağlar koptuktan sonra ne olur? Artık arada bir bağ yok. Bu DNA zincirleri sanki bir fermuarmış gibi, fermuar gibi açılır. DNA fermuar gibi açılacaktır. DNA fermuar gibi açıldıktan sonra iki tane benim zincirim oluştu değil mi? Meydana geldi. Şimdi bu zincirler ne olacak? Bu zincirlerde nükleotitler mevcut. Bu nükleotitlerin karşısına sitoplazmadaki serbest nükleotitler ne yaparlar? Çekirdeğe girerek burada uygun yerlere yerleşirler. Uygun yerlere yerleşmekten kastım ne arkadaşlar benim? Mesela adenin nükleotit varsa adeninin karşısına timin nükleotidin gelmesi, guanin varsa guaninin karşısına sitozin nükleotidin gelmesi gibi. Ne dedik? Serbest nükleotitler çekirdeğe girer ve uygun yerlere yerleşir. Yerleşir diyoruz. Tamam, uygun yerlere yerleşti diyelim. Son olarak peki burada son aşamamız nedir? Uygun yerlere yerleştikten sonra şu şekilde iki adet DNA zincirim oluşacak. Öyleyse şöyle diyorum. Son aşamam ise birbirinin aynısı 2 DNA oluşur demeliyiz. Tekrar ediyorum. Bağlar kopuyor. DNA bir fermuar gibi açılıyor. Sitoplazmadaki serbest nükleotitler çekirdeğe giriyor, uygun yerlere yerleşiyorlar ve birbirinin aynısı 2 DNA bir oluşuyor diyoruz DNA eşlenmesi durumunda. DNA ve genetik kod ünitesinin ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümümüzde kalıtım konusunu işleyeceğiz. Kalıtım neydi arkadaşlar? Kalıtımda biz genelde kalıtımla ilgili kavramları ve çaprazlamalar üzerinde duracağız bu konuda. Şimdi yavaş yavaş isterseniz başlayalım. Bizim bilmemiz gereken birçok kavram var aslında burada ama en çok önemli olan kavramları ben şöyle bir toparladım. Onlardan bir başlayalım. Hızlıca tanımlarını bir görelim. Ardından devam edelim arkadaşlar. Şimdi bizim saf döl diye bir kavramımız var. Sorularda karşımıza saf döl diye çıkabilir. Homozigot olarak çıkabilir veya arı döl olarak çıkabilir arkadaşlar. Nedir saf döl? Anne ve babadan bir özelliğe ait aynı döllerin, aynı genlerin gelmesidir arkadaşlar. Yani mesela nasıl?
Karakterleri harflerle ifade ediyorduk hatırlarsanız. Büyük A, büyük A veya küçük a, küçük a şeklinde ifade edilmesidir saf döl. Melez döle gelecek olursak ise melez döle de heterozigot diyoruz arkadaşlar. Heterozigot ise yine anne babadan bir özelliğe ait, bu sefer farklı genlerin gelmesine biz heterozigot veya melez döl diyoruz. O da ne oluyor? Mesela babadan büyük A baskın bir karakter gelirken anneden küçük a çekinik bir özelliğin gelmesi, çekinik bir genin gelmesine biz heterozigot. Bununla alakalı bir diğer kavramımız ise baskın gen arkadaşlar. Baskın gen neydi? Baskın gen bir alel gende bulunması halinde her zaman kendi özelliğini gösteren genlerdi arkadaşlar. Zaten biz hatırlarsanız baskın geni büyük harflerle ifade ediyorduk. Tekrar ediyorum. Bir alel gende bulunması halinde her zaman kendi özelliğini gösteren genlerdir. Homozigot veya heterozigot hiç fark etmez. Her zaman kendi özelliğini gösterir fenotipte. Çekinik gene gelecek olursak ancak saf olduğunda kendi özelliğini gösteren, yani nedir? Ancak ve ancak küçük a küçük a olduğu durumlarda kendi özelliğini gösteren genlerdir. Çekinik genler arkadaşlar. Fenotip yıllardır zaten duyduğumuz bir kavram. Nedir? Dış görünüş olarak ifade edilirken genotip ise canlının genetik yapısıdır. Az önce şurada bahsettiğimiz büyük A büyük A, küçük a küçük a gibi durumlara, karakterlere, genetik yapısına biz genotip diyoruz arkadaşlar. Burası bu kadar. Bunlar aslında bizim önemli kavramlarımızdı. Az önce de bahsettiğim gibi daha fazla kavram da var ama arkadaşlar onlara dediğim gibi ayrıyetten ayrıntılı olarak çalışabiliriz. Biz özet olarak geçiyoruz şu anda. En önemlileri bunlardı diyebiliriz. Mendel neden bezelye bitkisi kullandı? Şimdi arkadaşlar kalıtımın babası biliyoruz ki Mendel değil mi? Peki Mendel neden bezelye kullandı arkadaşlar? Şunun için arkadaşlar, bezelye bitkisi kısa zamanda döl oluşturabilme kapasitesine sahip. Çok hızlı büyür, çok kolay tozlaşırlar, çok fazla çeşidi vardır. Nedir? İşte mor çiçeklisi var, beyaz çiçeklisi var, uzunu var, kısası var. Çiçeği yanda olanı var, çiçeği yukarıda olanı var. Birçok çeşidi vardır. Aslında en önemli özelliklerden bir tanesi bu. Yetiştirilmesi çok çok kolay ve son olarak başka çiçeklerle kolay kolay tozlaşmazlar arkadaşlar. İşte Mendel'in bezelye bitkisi kullanmasının temel sebebi budur arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuzun asıl en can alıcı yerine, çaprazlamalar kısmına arkadaşlar. Çaprazlamalar nelerdir? Şimdi arkadaşlar çaprazlamalar kısmında hızlıca bir örnekle başlayalım. Aslında çaprazlamada ne olduğunu örnek üzerinden anlamış olalım. Mesela mor çiçekli bir bezelye ile Beyaz çiçekli bir bezelye çaprazlanacak olsun. Ve ben bu mor çiçekli bezelyeyi saf mor çiçekli bezelye diyeyim. Saf neydi? Anneden ve babadan aynı özelliklerin gelmesi, aynı genlerin gelmesiydi. Şimdi mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskındır arkadaşlar. Şuraya not alalım. Mor beyaza baskın diyelim. Zaten karşımıza soru çıktığında da bizlere mor çiçek geninin beyaz çiçek genine veya başka karakterler üzerinden gidecek olursak hangisinin baskın, hangisinin çekinik olduğunu mutlaka göstereceklerdir arkadaşlar. Şimdi saf mor çiçekli bezelye. Mor ne? Baskın bir karakter. Saf diyor. İkisi de aynı karakter olacak öyleyse. Öyleyse büyük A, büyük A şeklinde ifade edebilirim. Beyaz çiçeğe gelecek olursam neydi? Beyaz çekinik bir karakter. Çekinik bir karakterin ortaya çıkabilmesi için ne olması lazım? Kesinlikle ve kesinlikle küçük a küçük a şeklinde ifade edilebilmesi lazım arkadaşlar. Burada şuna da dikkat etmenizi isteyeceğim. Bize eğer soruda hangi harfi kullanacağımız söylenmemişse arkadaşlar ne yapmamız lazım? A harfi kullanmamız bizim açımızdan çok daha iyi olacaktır. A harfi kullanmamız çok daha rahat etmemizi sağlayacaktır. Çünkü A'nın büyük harfi ile küçük harfi birbirine benzemediği için karıştırma olasılığımız azalacaktır arkadaşlar. Şimdi çaprazlamaya başlayalım. Direkt başlıyoruz arkadaşlar çaprazlamaya. Birinci ile birinciyi çaprazlıyorum. Şu şekilde büyük A, küçük A. Birinci ile ikincinin ikincisini çaprazlıyorum. Büyük A, küçük A. İkinci ile ikincinin birincisini çaprazlıyorum. Yine büyük A, küçük A. İkinci ile ikinciyi çaprazlıyorum. Küçük A, büyük A, küçük A oluyor. Gördüğünüz üzere bu çaprazlama sonucunda oluşan karakterlerin tamamı ne oldu? Heterozigot baskın karaktere sahip oldu. Bize sorularda fenotip olarak da sorabilir. Mesela fenotip olarak sorduğunu düşünelim. Bunun fenotipi ne olur oluşan döllerin diye sorarsa bana. Tamamına baktığımızda bu mor, bu da mor, mor ve mor. Tamamı mordur. Öyleyse %100 mor diyebilirim fenotip için. Eğer genotip sorsaydı arkadaşlar, genotipte benim biraz daha ayrıntıya inmem gerekiyor. Nasıl yani? Genotipte arkadaşlar bu ne olduğunu da söylemem gerekiyor ayrıntılı olarak. Bu heterozigot değil mi? Heterozigot baskın, heterozigot baskın, heterozigot baskın, bu da heterozigot baskın. Öyleyse ne diyeceğim? %100 heterozigot baskın veya heterozigot mor diyeceğim genotipi sorarsa. Fenotipi sorarsa ise %100 mor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bunun yanında bazen bana Şurayı hızlıca temizleyelim ve buraya bir soru daha soralım burada. Arkadaşlar bana her zaman birinci kuşağı sormayabilir. Birinci kuşak ve ikinci kuşak şeklinde de sorabilir. İkinci kuşağı arkadaşlar torun gibi düşünebiliriz. Şurada yaptığımız çaprazlamadan bir çaprazlama daha yaptığımız durumlara biz ikinci kuşak diyoruz. Onu da şöyle gösterelim. Tekrardan mesela saf mor bezelye ile beyaz çiçekli bezelyenin çaprazlanması sonucunda oluşacak ikinci kuşak karakterleri sorarsa bana eğer. Ne diyeceğiz? Şimdi saf mor neydi? Zaten mor baskın bir karakter olduğu için büyük A büyük A'ydı saf dediği için. Beyaz neydi? Küçük A küçük A'ydı arkadaşlar. Ne yapacağım? Birinci kuşağı bulalım. Önce çaprazlayalım. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve büyük A küçük A oluşacaktır. Bu kim? Bu birinci kuşak arkadaşlar. Şimdi ikinci kuşak için ise herhangi iki karakterin çaprazlanması sonucunda diye soruda size söyler mutlaka. Herhangi ikisini aldık. Tekrardan çaprazladık. Zaten gördüğümüz gibi hepsi aynı karakterler olduğu için herhangi bir değişiklik söz konusu olmayacak. Çaprazlayalım arkadaşlar. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı tekrardan çaprazlayacağım. Bunun sonucunda birinci ile birinci büyük A büyük A olacak. Birinci ile ikinci büyük A küçük A. İkinci ve birinci yine büyük A küçük A, ikinci ile ikinci küçük A küçük A şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi buradaki duruma bakalım. Fenotipten bahsedelim. Fenotipte ne olacak? Büyük A büyük A arkadaşlar mor olacaktır. Büyük A küçük A melez olmasına rağmen yine baskın karakter içerdiği için mor olacaktır. Büyük A küçük A mor olacaktır. Küçük A küçük A ise ancak zaten saf olduğu durumda kendi özelliğini gösteren çekinik karakteri gösterecektir. Yani beyaz olacaktır arkadaşlar. Fenotipimiz bu. Yani %75, 4'te 3'ü, %75'i mor, %25'i ise beyaz diyebiliyorum. Peki bana genotipini sorsaydı eğer, genotipte ise arkadaşlar az önce de söylediğim gibi biraz daha ayrıntı vermem gerekiyordu. Onu nasıl yapacağız? %25 saf baskın ya da saf mor diyebiliriz. %50'si, 4'te 2'si, yani %50'si melez mor veya melez baskın diyebiliriz. Ve son olarak %25'i ise, son %25'lik kısmı ise yine saf çekinik veya saf beyaz diyebiliriz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, genotip derse ayrıntı, fenotip derse direkt ne görüyorsak onu söyleyeceğiz. Bunu unutmuyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.